Güzel dostlar, hepimizin hayatta istediği bir kısım şeyler var ve mucizeler peşinde koşuyoruz. Yani bir mucize bekliyoruz değil mi? Bir mucize gelsin ve olsun, uyuyayım, uyanayım, her şey bitsin. Ve bazen de bir mucize geliyordur ama haberimiz yoktur. Ya bir yerde bir ses vardır ama o sesi duymamız lazım. Sen devamlı mucize yaşıyorsun, yaşayacaksın da, yarınlarda da yaşayacaksın. Ama o mucizeyi duymana bir kısım engeller var önünde. Bir kısım duvarlar örülmüş ve sen... Merhabalar güzel dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel dostlar, bugün mucizenin ayak sesleri, biraz ayak seslerinden bahsedelim dedik. Ne demek ayak sesleri? Bazen darda olduğun zaman bazen bir ayak sesi duyarsın ve o çok güzel gelir. Yani mesela hastanede yatıyorsun diyelim ki odanda. Hemşirenin gelmesini istersin ama bir de irtibat kuramıyorsun, bir iki ayak sesi duyarsın. Aa, hemşire mi geliyor acaba diye. Bazı anlarda ayak sesleri çok güzel olur. Ya da hapishanedesin, bir haber bekliyorsun. İşte gardiyanın ayak sesi gelir. Bazen dara düştüğünde böyle bir korktuğun bir anda evdesin. İşte bir ayak sesi, bakarsın ki annen geliyor, baban geliyor. Bazen ayak seslerini duymak bizim için çok önemli olur. Güzel dostlar, hepimizin hayatta istediği bir kısım şeyler var ve mucizeler peşinde koşuyoruz. Yani bir mucize bekliyoruz değil mi? Bir mucize gelsin ve olsun, uyuyayım, uyanayım, her şey bitsin. Ve bazen de bir mucize geliyordur ama haberimiz yoktur. Ya bir yerde bir ses vardır ama o sesi duymamız lazım ki o mucize gerçekleşsin, olsun. Çok haberimiz olmayabilir. Yani iş çok kolaydır aslında. Yani eğer bir insan gözü açıksa arkadaşlar, görüyorsun değil mi? Mesela şu an gözümüz açık. Ben şimdi bir odadayım ve kapıya gitmek istesem kolay. Gözüm açık çünkü. Ama gözüm açık değilse, gözüm kapalıysa ne yapıyorum? İşte böyle tutarak, düşünerek gitmeye başlarız. Ama normalde mucize, hani şöyle bir söz var. Kimden okumuştum şu an hatırlamıyorum. Diyor ki mucize, mucizenin olması değil. Mucize, mucizenin olacağına inanmak. Eğer o sesi nasıl duyacağız demiş Taliye Hanım. Şimdi yavaş yavaş o sesi nasıl duyacağımıza gireceğim arkadaşlar. Şimdi tabii bunun için de çok emek verip çok mucizelere ulaşmak için, hayatımızda istediğimiz şeyleri çekmek için arkadaşlar neredeyse ana konum o benim. Hani sıfat hayalleri gerçeğe dönüştüren adam ya. Hayallerimizi nasıl gerçeğe dönüştürüyoruz? Devamlı buradan bahsediyorum. Şimdi ama bazen işte o sesi duyamıyorsun. Mesela diyelim ki bir hamile kadın düşün arkadaşlar. Hamile, çocuğu karnında, bebeğini bekliyor ve bebeğinin kalbinin atışı var değil mi? Kalp atışı var içinde ama onu duyamıyor. Ne yapıyor? İşte bir doğum uzmanına gidiyor, hastaneye gidiyor. Oradaki doğum uzmanı bir kısım aletler bağlıyor ve çocuğunun, bebeğinin kalp atışını anneye duyuruyor. Bebeğinin kalp atışını anneye duyuruyor ya, artık anne onu duydu değil mi? Artık onu yok sayamıyor. Artık o kalp atışı hep var. Şimdi biz de o iç sesi duymak istiyoruz. İç sesi duymak için ya bir rehbere ihtiyacımız ya bir kısım aletlere ihtiyacımız var. Evet, bakın bir daha altını çizeyim. Anne karnında bir bebek var ve kalp atıyor. Ama biz onu duymuyor olabiliriz ama biliyoruz ve atıyor. Birisinin, bir rehberin ya da bir işte teknolojik bir alet, bir kısım aletlerin o sesi bize duyurması lazım. O sesi bir defa duyduk. O sesi bir defa duyduktan sonra bu defa duymamazlık yapamıyoruz. Bu defa biliyoruz ki artık orada içimizde işte bir anne karnındaki o rahimde bir bebek var ve canlı, kalbi de atıyor. Ve onu birileri bize duyurdu. Artık duymamazlık da yapamıyorsun. Yani bundan önceki mesela biz zenginliğin şifresi diye bir çalışma yapmıştık. Bundan önceki ve orada şimdi bir kısım arkadaşlarımız çok mucizelere şahit oldu. Çok önemli şeyler yaşadılar. Ve sonra ne yapamıyorlar şu anda? Şu an duymamazlık yapamıyorlar. Şimdi güzel dostlar, espri şu. Sen devamlı mucize yaşıyorsun. Yaşayacaksın da. Yarınlarda da yaşayacaksın. Ama o mucizeyi duymana bir kısım engeller var önünde. Bir kısım duvarlar örülmüş ve sen o engelleri kaldırırsan o sesi duymaya başlayacaksın. Ya da sana bir rehber, bir alet, işte o çocuğun sesini duymak gibi bir alet verilirse onu duymaya başlayacaksın. Bizim oradaki en büyük amacımız da o. Senin içinde bir zenginlik var. Bak sen şu an beni duyan sana söylüyorum. Sen en güzel hayatı hak ediyorsun. Dünyaya geldiğin anda, dünyaya gelmen, sen o en güzel hayatı hak ediyorsun. Tıpkı şey gibi yani bir annenin bir çocuğu olur, babanın bir çocuğu olur. O çocuk doğduğu anda nasıl baba gurur duyar değil mi? O çocuğun doğmasıyla o anne baba gurur duyuyordur ve o çocuk doğduğu anda o sevgiyi hak eder. Ve sen şu anda varsın ya, duyuyorsun ya, görüyorsun ya, sen en güzel hayatı zaten hak ediyorsun. Zaten hak ediyorsun. Şimdi bize düşen şey senin içindeki o sesi duymana engel olan neler var onları kenara çekmek. O duvarı atlamak ya da bir perde varsa, gözünün önünde bir perde varsa o perdeyi kaldırmak. Bütün çaba, bütün mücadele bunun için güzel dostlar. Ama bizler nasıl yapıyoruz? Bundan önce ne öğrenmişsek onları doğru kabul ediyoruz. Mesela şöyle düşünün güzel dostlar. 5 yıl önce neler düşünüyorduk? 5 yıl önce düşündüğümüz şeyleri şu anda düşünüyor muyuz? Ya da 5 yıl önce istediğimiz şeyleri şu anda istiyor muyuz? 5 yıl önce dinlediğimiz müziği şu anda dinliyor muyuz? Yani bizim düşüncelerimiz, zevklerimiz devamlı değişiyor. Devamlı değişiyor. Ve bizler kendi düşüncelerimizi doğru kabul ediyoruz. Doğru zannediyoruz. Halbuki kendi düşüncemizi bile kendimiz bir müddet sonra, 3-5 yıl sonra kendi düşüncemizi ve kendimiz vazgeçtik değil mi onu düşünmekten? Ve bize de bir şey öğretildi. Yani anneden babadan bir şey öğretildi. İşte oraya bilinçaltı dediğimiz taraf. Hani 7 yaşından önce duyduklarımız şeylere hakikat diyoruz ya, onu ispat etmeye çalışıyoruz ya arkadaşlar. Yani işte 7 yaşından önce bize fakirlik duygusu verilmişse onu kabul ediyoruz ve onu ispat etmeye çalışıyoruz hayatımız boyunca. Bu doğru mu? Yani onu anneden babadan aldık, çevreden aldık ve onu ispat etmeye çalışıyoruz. Sonra da onları doğru zannettik ya, hayat böyle diyoruz. Arkadaşlar bakın iki şey var. Mucize dediğimiz zaman mucize istiyoruz ya. Mucizenin içinde aciz var. Aciz, acizlik, aciz var. Aciz, mucize. Şimdi sen acizsin, ben acizim ya. Bu acizlikten mucizeye gidebiliriz. Bakın mucizenin içinde aciz var. Bir insan acizliğini ne kadar fark ederse o kadar mucize gerçekleşir. Ya da Bizde bir acizlik var. O acizlikten kurban rolüne geçip ömür boyu kurban rolünü oynayabiliriz. Ya o acizliği kullanıp mucizeye ulaşacağız, ya o acizliği kullanıp biz kurban rolünde olmaya çalışacağız ve hep ben kurban rolünde. Şimdi sana bir filmde bir rol verilmiş. Rol ne? Kurban rolü. Bir defa onu oynamışsın. İşte 5 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında oynamışsın ki sen işte kurbansın. Ve sonra birileri sana mucizeyi getiriyor. Yani ya da güzel bir hayat getiriyor. Diyorsun ki ben bir rol istemiyorum. Ben bir rol istemiyorum. Sadece istediğim rol kurban rolü. Ne verilirse verilsin. Çünkü arkadaşlar bir insan o kurban rolüne evet ben kurbanım mı kabul etmişse ona başka bir rol, kahramanın rolünü veremiyorsun. O inatla hayır diyor. Ben bunu istemiyorum diyor. Şu anda kendine bir bakabilirsin. Şu an aciz misin? Bu acizlik seni mucizeye mi taşıyor? Bu acizlik seni kurban olmaya mı taşıyor? Nereye taşıyor? Sen hangisinde inat ediyorsun, ısrar ediyorsun? Evet Ayşe Hanım konu harika demiş. Evet Ayşe Hanım konu harika. Harika. Yani neden? Çünkü biz olan bir ben var ama bu ben toplumun oluşturduğu ben ise o zaman toplum bugüne kadar beni nasıl yaşatmışsa orada durmaya inat ediyorsam aynı şekilde devam edecek. Ama yok ya ben şu anki hayatımdan memnun değilim, yeni bir hayat istiyorum diyorsak arkadaşlar o zaman yeni bir ben oluşması lazım. Yeni bir ben için, yeni bir ben ne demek? Yani boş, zihin boş olacak ki yeni bir sen oluşsun. Yani yeni sen olması için düşüncen değişecek, duygun değişecek, kıyafetin değişecek, dostların değişecek. Yeni bir sen için. Yeni bir sen. Şimdi ya da şöyle olacak arkadaşlar. Nasrettin Hoca bir gün Nasrettin Hoca işte kasabada geziyor. Kasabada gezerken ama eşeğinin heybeleri var. Oraya böyle çok ağır yükler yüklemiş heybelere. Sonra işte kasabaya girdiği sırada heybelerini çıkartıp çıkartıp bir şeyler atıyor. Çıkartıp çıkartıp bir şeyler atıyor. Kasabada sokaklara atıyor. Bu güzel bir şey değil mi? Bir gün de ben bir arkadaş görmüştüm. O arkadaş da trende gidiyor işte heybesinden onda bir elinde bir poşet var. Çıkartıp çıkartıp bir şey atıyor. Trendeki kadın dedim sen ne atıyorsun dedim. Dedi hocam dedi ben her zaman dedi çiçek tohumları yanımda taşırım ve her boşluk gördüğüm yerde o tohumlardan çıkartıp atarım. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Çiçek tohumları atıyor olmak. Ya da işte Nasrettin Hoca da heybesinde bir ağırlık var ve oradan bir şeyler atıyor. Sonra oradan çocuklar diyorlar ki hoca ne yapıyorsun? Sokağa neler atıyorsun sen? O da diyor ki tuz atıyorum diyor. Nasıl tuz atıyorsun? Ya hocam diyorum niye tuz atıyorsun ki sen kasabanın sokaklarına? Diyor ki tuz atıyorum çünkü ben babamdan böyle gördüm. Babam da tuz atardı. İyi de diyor neden atıyorsun bu tuzu? Ben diyor tuz atıyorum ki kasabaya kaplan gelmesin diye. Kaplandan kasabayı korumak için tuz atıyorum. Çocuklar diyorlar ki hocam ya sen deli misin? Bu kasabaya kaplan niye gelsin? Bu kasabada kaplan yok ki sen niye tuz atıyorsun? Diyor belki de ben tuz attığım için kasabada kaplan yok. Çünkü babam da atıyordu. Belki babam attığı için kasabada kaplan yok.
Şimdi güzel dostlar, biz de öyle olabilir miyiz? Şimdi Nasrettin Hoca babasından tuz attığını görmüş, bir işe yaramayan bir şey yapmaya devam ediyor. Bizler de ailemizden gördüğümüz şeylere halen atmaya devam ediyor olabilir miyiz? Hayatımızı atmaya. Çünkü babadan öyle gördük. Babadan öyle gördük ve öyle devam ediyoruz. Kendimize sorgulayabiliriz arkadaşlar burada. Çünkü devamlı şu söyleniyor değil mi? Bak, zenginlik içinde, mucize içinde, mesele senin içindeki kabiliyeti ortaya çıkartmak. Nasıldı? Bir insan isteyemeyeceği, bir insan elde edemeyeceği şeyi isteyemez. Şimdi sen bir şey istediğine göre zengin olmak istiyorsun, sevdiğine kavuşmak istiyorsun, ünlü olmak istiyorsun, kariyer sahibi olmak istiyorsun ya da cennete gitmek istiyorsun. Şimdi sen bir şey istiyorsan demek ki içinde bir kabiliyet var, yoksa isteyemezsin. Şimdi devamlı da deniyor ki bakın arkadaşlar bu senin içinde, sen istediğine göre içinde o kabiliyet var. Birisi de diyor ki ya ben o zaman gel şu kabiliyetini ortaya çıkartayım. Sen o içindeki hazineye ulaşamıyorsun. Sen ulaşamıyorsun o hazineye. Müsaade et, ben onu ortaya çıkartayım diyor sana. Sen de diyorsun ki bugüne kadar yok babam tuz atıyordu, ben de tuz atmaya devam edeyim. Öyle diyorsak arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Hani bu şey gibi, hani adamın birisi 30 yıl dilenmiş, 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 fakir bir adam. Sonra ölüyor biliyorsunuz, ölüyor. Ne yapıyorlar? O kadar fakirmiş ki cenazesini belediye kaldırıyor. Sonra bakıyorlar ki kulübesinin altında hazine varmış. Şimdi adama dileniyor ya. Çünkü belki de o da annesinin babasının dilenmeyi görmüştü ve o da dilenmeye devam ediyor. Sonra ama 30 yıl bir hazinenin üstünde dilenmiş. Şimdi birisi ona diyor ki ya bak senin kulübenin altında hazine var diyor birisi. Şimdi öyle desek, yani o dilenciye deseydi ki güzel dostlar senin kulübenin altında hazine var deseydik ve o dilenci de öyle mi ya deseydi, hadi bir bakalım deseydi, o hazineye bir ulaşsa artık dilenciliğe devam eder mi? Bir defa ulaşsa, bir defa inansa. Biz de güzel dostlar bu mucizelerin olacağına bir defa inansak, bir defa adım atsak nasıl olur acaba? Ya da adam diyecek ki hayır kardeşim ben inanmam öyle şeylere, öyle saçma şeylere inanmam. Ben dileniyorum işte böyle mutluyum. Ne yapabilirsin o zaman? O zaman yapabilecek bir şey var mı? Hayat aslında arkadaşlar, hayat çok basit. Bakın köle olarak doğmak bizim elimizde değil. Annemize babamıza bağımlı olabiliriz. Ama köle olarak ölürsek bu kaybedilmiş bir hayat olur. Bu hayata geldik ve bir daha yok. Bir tane hayatımız var. Ve bunun içinde yaratıcı bize devamlı fırsatlar sunuyor. Devamlı fırsatlar sunuyor. Hayatta doğmak da yaşamak için elde edilmiş bir fırsat. Biliyorsun herkes doğar ama herkes yaşamaz. Herkes köle olarak doğabilir ama bir kısım insanlar köle olarak ölmeye doğru gidiyorlar. Ve hayat o kadar basit ki güzel dostlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Bizim düşüncemiz kendi yaşadığımız hayatı oluşturuyor. Düşüncemiz, düşümüz, bilincimiz neyse öyle bir hayatımız oluşuyor.
Çok hızlı bir şekilde. Bu efsane yolculukta benimle beraber olduğunuz için ve şu anda da burada olduğunuz için sizlere minnettarım. Ve güzel dostlar şu an hisset lütfen ve buradaki tüm güzel dostlar aynı anda hissederse çok mutlu olurum. Şu an burada olan, bu programa katılan tüm güzel dostların niyetlerinin gerçekleşmesini niyet ediyorum. Hep beraber hissedebilirsek hep beraber aynı enerjiyi verebiliriz. Ve burada olduğunuz için güzel dostlar lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın güzel dostlar.